Çatı yapımı başlamıştır. Kolay gelsin Şevket Usta.
Kime diyorsun? Bana mı diyorsun?
Evet. Bu oluklar ne öyle berbat olmuş.
Sağ ol. Bir kişi bulam da sildirem bunları.
Fındığınız kavruldu efendim.
He?
Fındığınız kavruldu.
Yapma be ya.
Çayınız demlendi.
Yemek olmadan.
Yemek oldu.
Yapma ya. Nasıl be?
He. Vallahi pişmiş o kendi kendine. Canavar sobam benim pişirmiş.
İyi la, aferin la.
<laughs> O tuğlaları bırakacak mısın altında?
He?
Tuğlaları bırakacak mısın altında?
He?
He?
Evet.
Neden?
Evet.
Niye ziyankarlık yapıyorsun?
Destek.
Hadi be, gerçek mi diyorsun?
Evet.
Çok çirkin sanki.
He?
Görünmeyecek değil mi?
Hayır. Şurada tahta çekeceğiz. Buraya onu alamadık. Beş metre oluk lazım da.
Evet, hiç oluktan bahsetmiyorsun.
Niye? Basıyorum. Benim hesapta var o.
Var mı? Bakın kısa kolluyum. Yeleğimi giydim, yeleğimi. Hiç yelek alışkanlığım yoktur.
Malzeme çoktu.
He?
Malzeme çoktu bugün getirmedik.
He, aklında vardı.
Yani.
Daha çöplerimiz toplanacak, buralar pırıl pırıl olacak. Bu kiremit çok değil mi ya? Çok az yer var. Bu kiremit çok değil mi?
He. Çok.
E niye çok alıyorsun ya?
He?
Habire niye çok alıyorsun? Allah Allah. Bu usta da şey, adam batırır.
Neden biliyor musun? Neden biliyor musun?
He.
Fazladan zarar gelmez.
Ay ay. Gelir tabii ki, para veriyoruz.
Bayram, bayram söyle diyor.
<laughs> O zaman onunla çalışırdık öyle düşünseydik. Şey, niye şeyle kesmiyorsun?
He?
Spiralle niye kesmiyorsun?
Ben kesiyorum.
Başka, bizim kesmemiz başka.
Hmm. Şimdi işte bu yolun soluna dönüp biraz düz ilerleyip solda kalıyor dediğimiz arsa ama Ramazan amcanın, ay abinin evi, amca demeyeyim adamı. <laughs> Ramazan abinin evi burası. Benimkisi burası. Ondan bugün ses yok. Pert oldu galiba.
Ramazan abi benim ses çıkarmadı.
He, nerede o?
Aha.
He, spiral yanındaymış. Ona akıl mı veriyorum? Onda akıl çok. Neyse ben gidiyorum, fındık yanmasın.
Fındık kırmaya ama. <laughs>
Yanmasın, hadi görüşürüz. Evet usta.
Ay.
Bana nazar değdi galiba, bir okusana. Sen çünkü mübarek adamsın. Hacı yolcususun. <laughs> Bir şey diyecekti. Neydi? Ne de?
Benim okuduğum iyi geliyor insana.
Şey yapma bana, ne diyecektin? Küfrettirme. Ne? Bir şey diyordun ya kızınca.
Oyalama beni.
Hayır.
Başka? Suyu getir, okuyuverin suya.
He, bir de tükür içine.
He?
Bir de tükür.
O zaman güvenmiyorsan zaten okutma bana. Ne söylüyorsun?
Allah Allah. Ya yeter, yarım güveniyorum.
Hayret bir şey ya.
Yarım güveniyor, güvendiğim kadar oku.
Aha, güvencen yoksa seninle çalışmayalım artık.
Ne yapıyorsun ya? Tuğlaların yüzde doksanını oraya gömdün boşu boşuna. Vallahi Şevket Usta tuğlalar fazla geldi diye oraya gömüyor ha. Aşağı duvarı neden düzlemediniz Şevket Bey?
Hangi duvarı?
Şu aşağıdaki beton duvarı.
Ne gibi?
Onu öyle çamur gibi fırlatmışsın duruyor. Çeksin diye mi?
Evet.
Ben de öğrendim bu işi artık. Artık ben yapacağım senin yerine köyde bu işleri.
Yap yap. Ben gideyim de sen kal. Olur mu?
Ha?
Ben gideyim de sen kal. Demin ki adamın işini hocam. Bak yap.
He, işi mi varmış? Hemen ben beni gönder ona.
Hemen git. Geç kaldın geç.
<laughs> Çatı yaptığı yere bakar mısınız minicik? Adam sığamıyor.
Konuşup durma, zaten sığamıyorsun içine.
Allah'tan küçüksün ha.
Büyük olsak ne yapacağız değil mi?
Ay, Şevket Usta. Ay vallahi var ya, bugün bir mayıştım bir. Odadan çıkasım yok.
Anam. Anamın eski kocası babamdı. Değil desene. Hep tuğlaları oraya gömüyor gömüyor. Yazık oldu tuğla. Eski tuğla göm bari ya. Bir sürü eski tuğla var.
He? He?
Eski tuğla var bir sürü. Onları gömsene.
Eskiler yeni olunca kabul etmiyormuş burası.
Allah Allah. Onları çöpe atacağız. Onları tık oraya.
Bırakacağım zaten. İki tane bıraktım sana, merak etme.
Ha bırak bırak. İki tane bıraktın. Yirmi tane gömdün. Çatıyı açınca bir ev yapacağım yani.
Aynen öyle olacak zaten. Ana!
Sen o odunları arabaya at da ben götüreyim.
Hangi adam işte geldi görmüyor musun?
Hangisini be?
Haberin yok herhalde. Daha bundan onun ya. Senden odun yok burada.
Ha yandan mı bu?
Ee, yandan. Yandan yan.
Gene mi kestin?
Ha?
He, kestin çatı yapmak için.
Ne yapayım ya? Sığamadıkça kesiyorum oraları.
E o zaman arabaya doldur götürsün evine.
Abi ben mi dolduracağım?
Ne bileyim ben ya. Orada mı duracak Şevket Usta? Çirkin.
Alırız ya. Ev de ondan, odunlar da ondan. Git bir de sobasını yakıyordu can neredeyse.
He, değil mi? O harçları silmek lazım o oluklardan. Çok çirkin ya. Zaten şuradaki oluk yamuk.
Nerede ki?
Ha şu. Senin tahtan başka yönde, oluk başka yönde. Hiç görsele, hiç görsel yok yani. Sıfır. Aha vallahi billahi gel gel.
Niye yamuk ya?
Bak Allah aşkına yapılan işe bak bak bak.
Neresi yamuk? Burası mı? Aşağı aşağı mı?
Gel gel. Oluk başka yöne gitmiş, senin tahta başka yöne.
Hangi oluk ya?
Aa işte.
Bu.
Ha.
E böyle gidiyor işte.
Senin tahta nerede?
Bu yanda.
Eğil bak bakayım.
Nerede?
Ha.
Nerede? Nerede?
Gözüküyor dışarıdan.
He?
Dışarıdan gözüküyor.
Nerede?
Sağ tarafı.
Burası.
Sağ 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 orası evet.
Burası. He. Olabilir.
Oluğu aşağı indirmesi gerekiyordu adamın.
Bu kadar indirilir o. Çünkü indirdi mi şey bozulur. Orası gelmez.
He. O zaman sen yukarı çıkaracakmışsın. Sen de suç.
Tamam. Aman olsun.
Başın geçti mi?
Eh.
Ne çok arayanın var ya.
Yok almadım da bu sefer yanıma alayım değil mi?
Almaz olaydın.
Almaz olaydım ya.
Neyse özel konuşmalarını dinlemeyelim senin. Bıraktı tel.
Aramayacağım, açmayacağım ya.
Açma tamam boş ver. Çok işim var. Kara kızım burada.
Tarçın kızım burada. Bakar mısınız? Şansının üstüne yatmış. Şans ona izin verir, öyle samimi. Oy kuzularım. <laughs> Tipsiz burada. Aa, Cansın neredeymiş yahu? Cansın bir yerlerde. <laughs> Bakalım. Evet. Bu hasta bebeği yaş mamaya koydum. Antibiyotiği galiba yiyor. Diğerlerinden gizlice verdim. Hepsi yaş mama istiyor. Elimde bir yaş mama vardı. Bitirsin de. Üç kere versem paçayı kurtarır ama yiyemiyor, görüyor musunuz? Herhalde anladı. Şevket Usta gitti. Ben de bulaşıkları yıkadım. Çok tahta atmıştı yine. Şu çatıdan. Çatıyı bitirdi o. Tahtaları hep topladım. Tesviyesi yapılacak mı buranın bilmiyorum. O yüzden karıştırmıyorum. Tahtaları tek tek topladım. Onları taşıdım. Şimdi de kedilere mamasını koydum. Yavaş yavaş içeri geçelim. Zaten üstümde bir ağırlık var. Bu da yemiyor, beğenmedi galiba. Yoksa çoktan bitirirdi. Ay Allah'ım yese de. Tarçın da geliyor sürekli benim bebeklerin yanına. O da çok hapşırıyor. Ee, ve böyle tüy yumağı yutmuş gibi davrandı. Yakalayamıyorum ki. Ona da mat, malt verdim. Mat da nereden çıktı? İşte dolaplar da burada böyle kalacak. Ee, fayansları da anlaştım. Onlar da gelecek. Hayır. Uzak dur. Sen gelme. Sen gelme. Hayır. Git. Git oradan. Hayır. Bak yememiş, yememiş. İlaç duruyor. Çekil. Çekil. Çok zor yabani kedilerle uğraşmak. Tuvaletim kırıldı. Gözünüz aydın arkadaşlar. Özellikle Şevket Usta'nın gözü aydın. Ay. Karanlık çöktü. Hadi gel çocuğum, gel şunu. Hayır hayır. Şşt. Sen değil. Hayır. Çok zor, çok. Benim kızıma bak nereye gidiyor. Ya bir ışık aldım, bütün bahçeyi aydınlatacak. Elektrikçi de onu takmadı. Özellikle rica ettim onu tak bir an önce diye. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel annem gel. Gel ye. Seni eşek. Seni iyi dövüyor o yüzden deli. Bu da Ali.
Aman içeriği topladım ama düzensizlikte düzen yaratmaya çalışmak çok zor. Bakın hava karardı. Ama çok güzel bahçede olmak. Tipe bakar mısın? Görüşürüz. Gelip gidip şansın koynuna yatıyor. Ya son videoyu çektiğimden beri Cansın yok ortada. Çağırıyorum çağırıyorum yok. Hangi ara gitti kafamda dalgın, üst katlara baktım yok. Yani kızgınlık dönemine giriyor galiba. Ne yaptı bilmiyorum, canım sıkkın. Gerçi diyorum sonra sakin ol o. Beslendiği alanı terk eder mi geri gelir diyorum ama ona ben boyunluk da almıştım. Çıkarttı takmadı. Şimdi gitti bak. Hemen takacağım tekrar boyunluğunu gelince. Soba çok yanınca camı açtım inan ki. Biraz yorgunum. Altından kara kız da dışarı çıktı. Ondan sonra yarın zaten cuma diye Şevket Usta gelmeyecek. Ben de çarşıya gitmek istiyorum. Süpürgemi yaptırmaya ama o kadar erken gidip akşam vaktine kadar kalacak bir işim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok kafam karışık ama süpürgeye de ihtiyacım var. İşim zor. Kaçak da homur homur geziyor. Herkese kızarak ilerler yoluna. Şunlara bakın Allah'ım ya. Tipe bakın ya. Koynuna yatıyor. Ona da mal, malt verdim. Yere sürdüm. O yemiştir inşallah. Yemiş. Yabani kedilerle uğraşmak çok zor ya. Tedavi de ettirmiyorlar. İşlerin hiç yardımcı da olamıyorum. Şimdi bir bakayım Cansın'a. O nerede? Sonra da sizlerle ilgili mesajları okuyorum. Videoları yüklüyorum.
Neredeydi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır yani. Sen güya büyüdün diye bir şey mi zannediyorsun kendini? Ay canım benim, dışarıda da etmemiş tuvaletini. Ha onu hazineyi sakladın getirdin yani. Üstüme iyilik sağlık ya Rabbim, bu da komik. Dedim kaçakla kara kız, ay altınla kara kıza bakayım dedim. Pis, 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 pis. Kızlar. Ay vallahi benden çok meraklılar. Sanki akşam sahile gezmeye gider gibi. Hayret bir şey ya. Ne yaptın sen ya? Nerelere gittin öyle? Merakta koyuyorsunuz insanı. Değil mi şebekler? Size güzel bir görüntüyle veda edeyim. O şunlara bak ya.